Sevgili YouTuber'lar, pergolenin son aşamasını yapılıyor şu an. Gördüğünüz gibi bu plastik parçalar altına monte edilecek. Ondan da biraz göstereceğim size. Evet, monte halini görebilirsiniz. Şu vidaların hemen üstüne geçme sistemine yapılacak. Evet, monte hali.
Bir tane daha atılıyor Hasan abi.
Böyle iç içe geçmeli sistemde tamamlanacak.
He?
En sonda buraya oluk sistemi gelecek. Olukta biriken yağmur suları köşeden aşağı inecek, kovanın içine ve çiçek sulayacağız orada. Bu şekilde.
Oturmamış mı?
Evet, son aşamalar oluyor. İşte o beyaz demirlerin üzerine vidalanıyor.